Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını dizisinin bugünkü çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. Bugünkü çekimlerden gelen oyuncularımızın bir araya toplaşarak muhteşem bir e, kamera arkası karesi geldi. Sevilen oyuncularımızdan gelen muhteşem paylaşımı sizler için anında bir video haline getirerek paylaşmak istedim. Yalı Çapkını setinden gelen birbirinden güzel paylaşımları ve kamera arkası paylaşımları sizler için anında yayınlamaya devam ediyorum. Yalı'dan gelen set görüntülerini de videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden gelen yeni kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.